Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bir önceki videomda hatırladığınız gibi John Pork'u ormana kadar takip etmiştik arkadaşlar. Bugün de şimdi ormandayız ve ormanda biraz sonra dur gözlüğümü de çıkarayım. Bugün John Pork'u ormanda sıkıştırıp onu yakalamaya çalışacağız. Ama bugün yardıma ihtiyacımız var arkadaşlar. Daha önceki videolarda biliyorsunuz Avcı Okan'ı falan çağırmıştık. O videoları da izlemediyseniz mutlaka izlemeyi unutmayın arkadaşlar. John Pork'u bir türlü yakalayamamıştık ama bugün yakalayacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Bugün Avcı Okan'la falan uğraşmayacağız arkadaşlar. Polis Okan'ı çağıracağız ve Polis Okan'la birlikte arkadaşlar bugün arkadaşlar Kerem Komiser'i çağıracağız. Kerem Komiser'i zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Bugün polisin yardımıyla birlikte John Pork'u yakalamaya çalışacağız arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi lanetli ormandayız ve daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Biz az önce arabadan inmeden önce Kerem Komiseri aradık arkadaşlar. Polisi çağırdık buraya. Biraz sonra gelirler diye düşünüyorum. Polis geldikten sonra John Pork'u burada arayacağız ve lanetli ormanda John Pork'u bulacağız arkadaşlar. Bulsak bile hatta yakalayacağız çünkü yanımızda Kerem Komiser ve polis olacak. Aa geldi. Aa biri geldi.
Ana.
Aa polis. Kerem Komiser sanırım. Me me merhaba. Polis polis tamam, polis bizden bu.
Aha polis geldi.
Merhaba. Ee, şey arkadaşlar sanırım maske takmış ve maske takmasının sebebini de şey diye düşünüyorum. Hani polis olduğu için yüzünün gözükmemesi gerekiyor. Daha bak saate falan bakıyor. Merhaba. Ee, burada John Pork'u arayacağız şimdi arkadaşlar. Polis de yanımıza geldi. Polisle birlikte biraz sonra John Pork'u burada bulmaya çalışacağız. Ve bakalım John Pork'u burada bulabilecek miyiz? Yani zaten buraya girdiğini... Aa oğlum şeye falan bakıyor, pusulaya falan bakıyor.
Pusula musula var mı?
Neyse arkadaşlar dediğim gibi biraz sonra polis abimizin yardımıyla, Kerem komiserin yardımıyla arkadaşlar bakacağız.
Kelepçesi falan var.
Bakalım gerçekten John Pork'u bulabilecek miyiz? Şimdi etrafa bakıyor ve bakalım, bilmiyorum, bayağı da ekipmanlarla gelmiş arkadaşlar. Silah falan da getirmiş oğlum.
Oha.
John Pork'u öldürmesin. Yani amacımız onu yakalamak, onu öldürmek değil. Ama bilmiyorum, polis daha iyi biliyordur.
Abi polis polis daha iyisi.
Polis daha iyi biliyordur. Neyse yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bugün dediğim gibi e, Kerem komiserle polisle birlikte o ne istiyorsa onu yapacağız. Şimdi nereye gitmemiz gerekiyor? Sen o tarafa doğru gideceğiz. Tamam o tarafa. Sen önden git. Bizde silah yok. <laughs> Bizi savunabilecek kişi sensin arkadaşlar.
Aha sakin ol.
Sakin gitmemiz gerekiyor.
Bence sessiz ol diyor.
Abi sessiz gidemem. Video çekiyorum. Video çekemem. Yani gerekirse...
Kanka polisin işini şey yapma ama.
Ama tamam da John Pork'u yakalamaya çalışıyoruz. Video çekmemiz lazım. Yani video çekmek için John... Zaten video çekmek için John Pork'un yanına geldik.
Sen emniyetten izin aldın mı video çekmek için?
Polis geldiğine göre iznimiz var abi şu an. Arkadaşlar bakalım bugün bir önceki videolarımızda Avcı Okan'ı eğer izlediyseniz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Avcı Okan'la birlikte evde, evin içinde John Pork'u yakalamaya çalışmıştık ama Avcı Okan başaramamıştı arkadaşlar. Bugün koskoca ormanda, hatta lanetli ormanda arkadaşlar. Lanetli orman biliyorsunuz. Daha önceki lanetli orman videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur. Lanetli orman sürekli böyle yerleri değişen, böyle sürekli arkadaşlar böyle hani ağaçların yeri değişen labirent gibi bir orman arkadaşlar. Bugün bakalım polisle birlikte, bugün arkadaşlar polisle birlikte bu lanetli ormanda bakalım John Pork'u bulabilecek miyiz? Bulabileceğimize eminim ama yakalayabilecek miyiz onu bilmiyorum arkadaşlar. Bakalım gerçekten bugün polisle birlikte arkadaşlar, Kerem komiserle birlikte bu lanetli ormanda John Pork'u yakalayabilecek miyiz arkadaşlar? Onu göreceğiz. Şimdi bizi ormanın derinliklerine doğru götürüyor. Yani yanımızda polis varken sanırım kaybolmayız.
Aha bir şey yapıyor.
Domuz sesi geldi. Domuz sesi geldi. Gördün mü?
Evet evet.
Buralar gel gel gel. Hop. Ateş ediyor oğlum, ne oluyor?
Gördü sanırım. Gördün mü sen bir şey? Ben bir şey görmedim.
Hayır hayır.
Gelelim mi? Gelebilir miyiz?
Güvenli mi?
Gel gel. Oğlum, e, polisle birlikte ormanın derinliklerine doğru gidiyoruz şu an arkadaşlar. Umarım kaybolmayız sanırım. Yani kaybolmayız diye düşünüyorum çünkü pusulası falan da var, telsizi falan da var. Umarım telsiz de yani telsiz de şeyden getirmişler herhalde. Destek ekip falan lazım olursa. Orada bir şey var.
Aha.
Eren gel bakayım. Sanırım John Pork'un evini falan indi, bir saklanma yerini buldu. Oha! Bu ne oğlum? Ne olmuş lan buraya?
Aha.
Baksana. Bayağı büyük bir çukur.
Abi polis buluyor işte.
Gireyim mi içine? Baksana bayağı derin ha.
Kanka içi, içine içine kaçar.
Ne? Aa, atladım artık. <laughs> Yani bilmiyorum. Nereye? Gidelim mi? Ha bak pusulaya bakıyor yine. Nereye doğru gitmemiz gerekiyor? O tarafa doğru mu? Peki. Tamam gidelim. Arkadaşlar ben bugün ümitliyim. Bugün gerçekten Avcı Okan'dan daha ümitliyim arkadaşlar. Çünkü polis bence kesinlikle John Pork'u bulacak ve onu yakalayacak arkadaşlar. John Pork'u yakalayacağımız için. Ondan emin olduğum için arkadaşlar. Siz de John Pork'u yakaladıktan sonra ona neler yapalım? John Pork'a ne yapalım bilmiyorum. John Pork'u yakaladıktan sonra ona neler yapalım bilmiyorum arkadaşlar. Onu da size bırakıyorum. John Pork'a ne yapalım yani? E, ne yapalım? Maskesini çıkarabiliriz. Bir şeyler yapabiliriz. Bilmiyorum. Onun için yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. John Pork yakaladıktan sonra biraz sonra polis abimiz Kerem komiserimiz onu yakaladıktan sonra bilmiyorum John Pork'a neler yaparız. Ama elbet bir şeyler iste. Bayağı da tesisatlı gibi gelmiş oğlum. Pusulası var, saati var, böyle G P S'li. Ne oldu? Tamam geliyoruz. Pusulası var, saati var, silahları var. İki tane silahı var oğlum adamın. Ondan sonra telsizleri falan var, destek ekibi falan.
Biri yakın mesafe, biri uzak.
Bir dakika lan. Polis abi, Kerem abi sen buraya neyle geldin? Oğlum adamın arabası falan yok. Neyle geldin sen buraya? Peki.
Oğlum ekip arka, helikopterle indirmişlerdir adamı.
Oğlum helikopterle indirildi herhalde adam.
Başka nasıl gelecek?
Araba falan da yok. Çünkü gelebileceği tek bir yol var zaten. Oradan da biz geldik. Gelsek görürdük herhalde. Adam arabayla falan gelmedi. Neyse gidelim bakalım. Çok uzaklaşmayalım. Eren hızlı gel, hızlı gel. Polisten uzaklaşırsak <laughs> John Pork arkada bizi tutarsa bağıramayız da bir şey de yapamayız. Çok uzaklaşmayalım. Polislerimizi yakın tutalım. Neyse.
Korkuyorum oğlum.
Hiç korkmuyor, gördün mü? Korkusuzca ilerliyor ya.
Kanka adam biliyor bağlı.
Keşke bir silah da bize verse. Sor, sorsak izin verir mi acaba bir silah kullanmamıza? Ha? Öyle iyiymiş lan. Hep polisleri çağıralım yanımıza. Ben çok...
Aha!
Ne oldu oğlum? Bir şey mi var orada? Gene domuz sesi falan geliyor bak. Kaçıyor. Bir türlü vuramadı onu. Silah seslerini duyuyor musun? Ben videoda silah seslerini biraz kısacağım arkadaşlar. Çünkü YouTube bu şekilde yani biraz kısmam gerekiyor silah yasak olduğu için. Silah seslerini sizler böyle tık tık ta falan diye duyabilirsiniz. Onun sebebi benim, ben yapacağım. Çünkü ama bu, bu kadar ateş etmesi normal mi abi? Hani polis hemen ateş etmez ya.
Ben korktum.
Ya polisler ne bileyim bu kadar hızlı ateş edeceğini sanmıyorum abi. Umarım bir sıkıntı yoktur ha.
Özel polis olduğu için.
Bilmiyorum, olabilir. Neyse gel devam edelim. Ya Kerem komiser iyi bir insan ya, bilmiyorum. Kimseye zarar vermez. Gel bakalım. Ne oldu, gene bir şeyler yapıyor. Oğlum nerelere götürüyor bizi Eren? Kaybolacağız ha.
Ben de korkuyorum.
Tamam polise güveniyoruz da pusulası falan var da telsizi falan da var gerçi. Dest burada telefon çekmiyor ama telsiz çekiyordur herhalde. Yani bilmiyorum, tel ha, telsizi kullanıyor.
Duyuyor musun? Telsizi kullanıyor. Gel yaklaş bak. Telsizi kullanıyor bak gel. Telsizi kullanıyor bak. Sanırım destek çağırıyor veya ya destek ekip çağırıyor ya da telsizle birilerine bir şey söylüyor. Yani ne bileyim, sessiz, çok sessiz konuşuyor ha. Harbiden içinde çok şeyler. Yani nasıl diyeyim artık, iyi, işlerinde iyiler. Ne yapalım? Helikopter mi gelecek? Oğlum biz ne yapıyoruz ya? Helikopter mi geliyor? Gelir herhalde birazdan. Oğlum neler oluyor bu videoda? Harbiden bu videoda neler oluyor abi?
<laughs> Ben yaptım.
Bizi nerelere götürüyorsun? Gel bakayım ilerleyelim.
Oğlum komiser ha, buraya helikopter nasıl inecek?
Buraya bilmiyorum ki.
Alan mı var acaba ya?
Yani bir, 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 bir şekilde inecek ya da bir, ne işi var poşetin oğlum?
Aa poşet var.
Ne yapıyor? Yani ağaçta bir şeylere bakıyor.
İz mi buldu?
Bilmiyorum, bir şey buldu herhalde. Ne oldu? Ne var orada? Ne? Buraya, buraya mı gitmemiz gerekiyor?
Aha kırılmış diyor. Bir şey yanından geçmiş, o tarafa doğru kırılmış.
Oha. Çok zeki. Oğlum ben anlamadım. Allah Allah.
Baksana. Bak.
Buraya bir şey kırmış demek istiyor.
Şurası aynen böyle sürtmüş, kırmış.
Anladım. Oğlum bak bizi iyice ormanın derinliklerine götürüyor da gerçekten kaybolacağız diye korkmuyor da değilim yani. Tamam tamam telsizi var, destek ekibi var, pusulası var, bir sürü bak gene. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Gene ateş ediyor. Çekil çekil çekil, bize gelecek oğlum. Dur. Lan dur bekle, koşuyor oğlum. Koşsana peşinden.
Lan oğlum ne oluyor?
Oğlum ne bileyim ne oluyor? Nereye gidiyor? Koş koş koş.
Hayda.
Eren. Oğlum peşinden koş. Polis abi dur, bizi bekle. Oğlum Eren kaybolacak, dur kaybetmeyin. Bak hala ateş ediyor. Koş koş koş.
Gördü, kesin gördü.
Oğlum kesin gördü, John Pork'u gördü. Koş. Hadi kaçırmayalım onu. Acele et acele et acele et.
Aa!
Hızlı ol hızlı. Oğlum arabaya sıkıyor. Dur arabaya ateş etme. Oğlum nasıl gitti? Koş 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 koş. Eren hızlı ol.
Tekerlek patlayacak.
Oğlum hızlı ol hızlı ol. Acele et. Kaçtı. Sanırım kaçtı. Gördün mü? İçeri doğru gitti.
Görmedim.
Nasıl görmedin? Oğlum hızlı koş dedim azıcık sana.
Koşuyordum. Kanka ne yapayım? Kamera var elimde.
Ne oldu? Ne yapacağız? Burada mı durmamız gerekiyor? Ne? O oraya gidecekmiş. Biz burada duracakmışız.
Niye?
Bilmiyorum. Ama John Pork oraya doğru gitti. Bence olur. Tamam biz burada bekliyoruz. Görmedin mi John Pork oğlum?
Kanka.
Adam içeri doğru gitti. Arkasından ateş etti. Tuttu, şeyi yakalayamadı. Şimdi oraya doğru gidecek. Bak telsizde destek ekibi istiyor yine. Gördün mü? John Pork'un arkasından koşarak ateş etti ama vuramadı. John Pork bir şekilde kaçtı ve sen onu kameraya yakalayamadın abi. Hızlı koş demiştim sana, gerçekten yetişemedim. Neyse polis oraya gidene kadar biz de videoyu bitirelim, arabaya geçelim. Çok yoruldum abi.
Abi.
Polis de gerçekten yetişemedi. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videolu burada bitiriyoruz. Bakalım Kerem Komiser ve polisler John Pork yakalayabilecek mi bilmiyoruz. Biz onlardan tekrar bir e, haber gelene kadar, çıkabilirsiniz diyene kadar arabada saklanacağız arkadaşlar. Şimdi kendinize bakın. Buradan kanalıma olabilir. üç tane farklı video çıktı. Hangisini izlemeseniz tıklayın ve izlemeye devam edin. Hoşçakalın ve bay bay.